Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Umut ederim ki hepiniz çok iyisinizdir. Rabbim hasta olanları şifalandırsın. Rabbim kimin neye ihtiyacı varsa onları sağlasın. Dileklerini, isteklerini versin. Evet, bugün ne yapmak istiyorum? Birçok danışanım, e biz sana her daim fal baktıramıyoruz. Her daim sana gelemiyoruz. E dışarıda olanlar, benden uzakta olanlar, e gidemiyoruz, hayatta pahalı. Şöyle bir bize şans rakamını ver bakalım. Ne demek istiyor? Bizim ana noktaları bilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evet sevgili dostlar, oğlumun e, defterini aldım. Kahvem burada. Siz de kahvelerinizi hazırlıyorsunuz. Güzelce içiyorsunuz, keyiflice. Ondan sonra kapatıyoruz. Kapattıktan sonra üstüne yüzük de koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Soğumasını bekliyoruz. Ben de bir yudum alabilirim herhalde kahvemden. Böyle güzel oldu, sohbet ediyormuş gibi. Şimdi e, bu defteri almamın amacı şu. Şans rakamınızı kahve falında görmek için kahveyi açtınız. Şöyle bir tarıyoruz. Baktık. Örnek veriyorum. En başta bunu anlatayım ki diğerlerini de ona göre pekiştirirsiniz. Şimdi bakın şurada bir tane kalp çizdim. Evet. İçinde bir rakamı var. Bu rakam iki olabilir, üç olabilir. Çok net çıkıyor bunlar. Bunun anlamı bir vakte kadar kalple, aşkla ilgili, sevdiğiniz kişiyle ilgili görüşmenin var olacağını gösteriyor. Tabii <coughs> etrafı karanlıkta olabilir. Bu bir yolda da çıkabilir. Eğer etrafı karanlıksa olumsuzlukların söz konusu olmuş olduğunu da gösteriyor. Tabii Rabbim kimseye olumsuzluk göstermesin. Hadi başlayalım. Şimdi anladık değil mi? Bu rakam on da olabilir. Bu rakam üç de olabilir. Tabii ters çıktıkları zaman da çok önemli bu rakamların. Şimdi başlayalım. bir ile başlayalım. Zaten başlangıç rakamımız bu. Ee, çok basit. Başlangıcı temsil eden, kalbin içinde bir çıktı ya, yeni bir aşkın başlangıcını da aynı zamanda temsil etmiş olduğunu gösteriyor. Şimdi ilk ve yeni başlangıçları temsil eder, aynı zamanda hareket noktasıdır. Yani nedir? İş için harekete geçme zamanındasınız. Gidip başvurabilirsiniz. Çok uygun bir dönemdir. Yeni başlangıçlar, yeni bir aşk, yeni bir yaşam.
Veya yeni düşünceler oluşturmanız gerekmiş olduğunu anlatır size. Gelelim ikiye. ikinin anlamı, mesela iki çıktı ya falınızda. ikiye on iki, yirmi ikilere, yani nerede iki varsa buna çok dikkat ediyoruz. Çünkü o dönemlerde şans oranınız da çok yüksek oluyor. Ama bir de anlamına bakalım. Bizi hangi konuda uyarmak istiyor iki? ikinin anlamı tehlike var demektir. Bu çevremizde oluşabilir, kendi ailemizde oluşabilir, kendi iç dünyamızda oluşabilir. Zıtlıklar ve uyuşmazlığı temsil eder. Bir tehdit var, ikiyüzlülük, kısır döngü. Yapmak istediğimiz her neyse, hangi dilek için bunu kapattıysak ve bu rakam çıktıysa burada bir kısır döngü var demektir sevgili dostlar. Aşkla ilgili kapattıysanız aşk olayında da biraz uyumsuzluk var demektir. Çok dikkatli, temkin adımlarla ilerlememiz gerekiyor. Bir iş, bu işi tehdit eden bir durum vardır. Bu işi sekteye uğratacak birisi vardır. Bu konularla ilgili sizi uyarmaktadır. Bundan dolayıdır ki önleminizi alarak hareket etmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Sohbetvari olduğu için kahvemi de içiyorum bu arada. Ağzım da ıslanmış oluyor. Evet. Şans rakamı olarak üç çıktı kahve falınızda. üç insanı temsil eder. Elinde güç var demektir. Yani eğer sizin fincanınızda çıktıysa elinize bir güç geçecek. Bir iş gücü olabilir. Bilmiş olduğunuz, örnek veriyorum, fal bakıyorsunuzdur, bilgisayar biliyorsunuzdur, çok iyisinizdir, muhasebecisinizdir veya başka bir mesleğiniz vardır. Bu mesleğinizle ilgili elinize güç geçecek anlamındadır. Ee, aynı zamanda cinselliğe, şansını denemeye devam et anlamındadır. Yani cinselliği de temsil ediyor. Yani nedir bu, son zamanlarda söyleniyor ya, libidonun artması gibi. E, bunun da artacak olmuş olduğunu gösterir. Üç aynı zamanda e, güç anlamına geldiği için cinsel güç, iş gücü, para gücü, aile gücü, arkadaş gücü, bunları da düşünün lütfen. Geniş kapsamlı bir şekilde düşünmekte her daim fayda vardır. Ama nedir? Bir olayda şanssızlık yaşamışsınızdır. Bu aşk olayıdır, iş olayıdır. Asla pes etme diyor aynı zamanda üç rakamı. Buna devam et diyor. Şansını denemeye devam et, vazgeçme. Evet, sırada dört rakamı var. dört rakamı çıktıysa sevgili dostlar, kararlı, kararlılık ve irade sağlamlığı. Bu nedir? Hangi konuyla ilgili karar verirseniz verin. Kilo olabilir, iş konusu olabilir, e, hırsların olabilir, arkadaşlıkların olabilir. Bu vermiş olduğun karar senin için çok doğru bir karardır. Bu kararda da irade sağlamlılığı yapmak zorundasınız. Örnek veriyorum, diyet yapacaksanız diyete devam etmeniz için İradenizi güçlendirmeniz gerekiyor. Sırada beş rakamı var. beşin anlamı birleştiricilik, denge, uyum, yaşam, sağlık. Sağlığına dikkat etmen gerekmiş olduğunu anlatıyor sevgili dostlar. Birleştiricilik nedir? Birçok arkadaşınızı bir araya getirmek. Belki bir doğum günü. Belki farklı bir parti düşüncesi. Denge uyuma geldiği zaman da bu aslında bir nevi uyarıdır. Ortamla, evrenle dengeye uyuma girmen gerekmiş olduğunu gösteriyor. Hemen o esnada astrolojide şöyle bir kendine bakman gerekiyor. Hangi gezegen nerede? Bu gezegen neler yapıyor bize? Bizi nasıl etkiliyor? Bundan dolayıdır ki bu durumlara çok dikkat etmen gerekiyor. Yaşamı görmen gerekmiş olduğunu gösteriyor. Yani hayatın ve yaşamın gerçeklerini sana bir takım olaylar anlatma çabası içerisinde. Tabii e, bu durumlarla ilgili problem yaşadığınızda bana buradan yazarsanız bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Sırada altı rakamı var. altı hem güzel bir rakamdır ama aynı zamanda aşk, günah, hamileliktir. Yani yaşamış olduğun bir aşkta sorun var aslında. Bu doğru bir aşk değil. Çünkü günaha giden bir aşk ve e, hamile de kalabilirsiniz aynı zamanda. Tabii ki bu herkes için geçerli değil. Evli olup hamile kalacak olanlar da söz konusu. Bunu da anlatmak istiyor ama kimsenin günahını almadan hareket edin demek istiyor. Gelelim yediye. yedi çok önemli. yedi yedi yedi. Hepimize bereket versin. Yenilemenin başlangıcı ve üretim dönemi. Bereket ya, üretim dönemi, çok çalışma dönemine girmiş olduğunuzu gösterir. Başarılı olacak olduğunuzu gösterir ve yenilemenin başlangıcı diyoruz ya, iş. Evet, yenidir. Yeni işte çok daha başarılı olacak olduğunuzu gösterir veya hangi konuda neye başladıysanız bunda çok başarılı olacaksınız. Bu okulda olabilir. Bakın, yani her şeyi sadece sabit bir konuda düşünmüyoruz. Bunu geniş çerçeveye alıyoruz. Eğer takıldığınız bir şey olursa da hemen bana sorun lütfen sevgili dostlar. Sırada sekiz var. sekizin anlamına gelince kozmik denge, şekil değiştirme. sekiz rakamı çıktı ya, çok da belirgin çıkıyor o sekizler var ya kahve falında. Evrenle denge içerisine girmek zorundasınız. Şekil değiştirme nedir? Kendinizi değiştirme isteğidir. Bazen mecburiyetten değiştiririz. Evimiz yıkılır, evimizden taşınmak zorunda kalırız.
Bir yerlere geçmek zorunda kalırız. Evren bizi bir yerden bir yere sürüklüyordur. Anlam veremeyiz. Bazen yaşadığımız olaylara anlam veremeyiz ama sekiz rakamını eğer gördüyseniz evren sizi o kısımdan farklı bir yere almak istediğini rahatlıkla anlarsınız. Hiçbir şeyden korkmamanız gerektiğini de düşünürsünüz. O zaman üzülmezsiniz. Üzüntü biraz e, bazı gerçekleri görmemizde ve yaşamamız gereken olaylarda gecikmeler gösteriyor. Evet, sırada dokuz var sevgili dostlar. Nasıl gidiyor? Hadi kahvemizden birer yudum daha alalım. Çok önemli. İsterseniz bunları not bile edebilirsiniz. Ama tabii yanına çıkan karanlık şeyler de oluyor. Bazen kalp simsiyah olabiliyor, yollar simsiyah olabiliyor. Buna çok dikkat edelim. Evet, dokuz. dokuz da çok önemli bir rakam sevgili dostlar. Bir sona ulaşıldığını ve yeniden başlamanın haber vericisi. Yani yaşam çemberinin son halkasını kitler. Yeniden doğum gibi düşünelim. Ölümden dönüş gibi düşünelim. Bir şehri bırakıp başka bir şehre geçmek olduğunu düşünelim. Okulu bitirmek olduğunu düşünelim. Aşkın bitirmek, bitmiş olduğunu düşünelim. Burada görevimizi tamamlayıp yeniden başlamamız gerekmiş olduğunu dokuz rakamı bize anlatıyor. Hadi bakalım sıfır rakamına geçtik. Önüne fırsat çıkacak. Eğer sıfırın başında bir tac yoksa, ki o tac olduğunda biliyorsunuz ki evlilik, nişan, buna doğru ilerleyecek olduğunuzu gösteriyor. Ama çok sıkıntınız var ve çok bunaldınız. İçtiniz şu kahvenizi, kapattınız. Kocaman bir sıfır. Önüne yeniden bir fırsat çıkacak. Hiçbir şey için üzülmeyin anlamındadır. Evet, on rakamı genelde biraz zor çıkar ama çıkıyor bir şekilde. Bir bitiş ve tekrardan bire dönüşü gösteriyor. Eğer on rakamı çıkmışsa sevgili dostlar, aşkla ilgiliyse o aşk bitti, işle ilgiliyse o iş bitti. Yeniden başlamak için hayatınıza devam edeceksiniz. Peki bunlarla bitti mi bu şans rakamları? Hayır. Çıkıyor bazen, bakıyorsunuz ki ya ne kadar çok rakam var bunda. Ya bir dikkatli bakın bakalım bunlar birleştiği zaman hangi anlamı bize gösteriyor? Ne demek istiyor? Bunlar çok önemli. Evrenin o kadar güzel sırları var ki bunları beraber keşfedeceğiz sevgili dostlar. on bir rakamı aşırılık, ölçüsüzlük, taşkınlık, şiddet, düşünce aykırılığı, çekişme, nefsine hakim olamama, hata üstüne hata yapma ve hastalık. Kişisel girişim, atılım ve güç. O kadar çok şeyi barındırıyor ki on bir rakamı.
Kendi başınıza yapabilecek olmuş olduğunuz işlerin var olmuş olduğunu gösteriyor. Yardım almadan yapacak olduğunuzu gösteriyor. Nefsine hakim olman gerekiyor. Hata üstüne hata yapacaksın. Bunun için diyor. Yani kendin yap diyor. Başka birisinden medet umarsan hata üstüne hata yaparsın. Problemler yaşarsın. Herkesin her zaman sözüne güven olmaz. Veya bir yere başvurursunuz. Onu beklemenin bir anlamı yoktur. Başka alternatifleri de değerlendirmemiz gerekiyor. Ne diyor? Kişisel girişim. Değil mi sevgili dostlar? Evet. on iki çıkıyor mu? Hem de nasıl çıkıyor? Çatır çatır çıkıyor vallahi kahve fallarında. Var olan her şeyin temelini oluşturur. Temel oluşturmanız gerekiyor. Güçlenmeniz gerekiyor. En dipten tekrardan düşünmeniz gerekiyor ki evren size çok güzel şeyler veriyor. Çok güzel hediyeler bırakıyor. İsteklerinizi önüne getirecek anlamında. on üç rakamı sarsılma, ölüm ve bozma. Eğer on üç rakamı geldiyse kesinlikle başkasının kendi düzeninizi bozmasına izin vermemeniz gerekiyor. Hemen önleminizi alın. Bakın çok önemli bunlar. on dört Buluğ çağı ve gençliği temsil ediyor. Yani gençlerin yapmış olduğu hataları hoş karşılayacağız. Bu hatalarla karşılaşacağız. Hatta illa genç olmanın bir anlamı yok da kocaman insanlar bile buluğ çağındaki çocukların yapmış olduklarını yapıyor. Ve bazen aşık olduğumuz zaman bile biz de ne yapıyoruz? Böyle hata üstüne buluğ çağındaki gençler gibi davranabiliyoruz. Bunu temsil ediyor. Peki on altı çıkar mı? Öyle bir çıkıyor ki. on altı maddi gücü de temsil ediyor. Eğer on altı çıktıysa zengin oluyorsunuz. Zenginsiniz. Maddi yönden güçleneceksiniz. Mal yönünden güçleneceksiniz. Çok ender çıkar ama anlamı budur ve gerçekleşir. Denediğimiz için biliyoruz sevgili dostlar. on yedi. Yaşanmışlıklarla ilgili bilgi. Bu bilginizi diğer insanlarla paylaşma zamanı geldi demektir sevgili dostlar. Peki yirmi bir rakamı? Dünya bütünlüğü, ulaşılmak istenen hedef. O zaman bu nedir? Tüm dünyayı ilgilendiren bir olay yaşanacak anlamındadır. Ve bu olaya siz de şahitlik edeceksiniz demektir. Nedir bu? Ben mesela deprem olayında çok birkaç saat öncesinden hemen dikkat edin diye yayın yaptım. Çünkü kahve falımda benim yirmi bir rakamı çıkmıştı. Bu depremi temsil etmiyor ama dünyayı ilgilendiren bir olay iyi olduğunda fazla ilgilenmiyoruz, kötü olduğunda hepimiz ayaklanıyoruz, değil mi? Ondan sonra koronavirüs döneminde de aynı rakamı sık sık ben gördüm. yirmi dört rakamı çıktı mı? Evet.
Uyuşmak anlamındadır. Yani gerçekten ruh eşinizi bulmuşsunuz anlamındadır. Veya bulunmuş olduğunuz ortamda gayet uyum sağlayacaksınız. Doğru ortamdasınız anlamındadır. Şimdi bazı rakamlar çıkmadığı için biliyorsunuz ki yirmi bir, yirmi dört dedik, on yedi dedik. Şimdi hemen kaça geçiyoruz? kırka geçiyoruz sevgili dostlar. kırk rakamı da ender olsa çıkıyor. Diyor ki bekleme, hazırlık, sınama. Yani biraz sabırlı olalım, bekleyelim, kendimizi hazırlayalım. Mesela okula yazılacağız, hazırlayalım. İşe gireceğiz, hazırlayalım. Hani şöyle söyleyeyim, dershaneye gitmek gibi düşünebiliriz bunu. kırk bir. Güçlendirici anlam, özlem, hayır ve uğur. Aslında güzel bir rakam. Ee, sizi daha çok güçlendirecek, çok güzel şeyler öğreneceksiniz anlamındadır. Özlediğiniz insanları göreceksiniz. Hayır yapmanız gerekiyor ve bu yapmış olduğunuz hayırlarla beraber sizlere uğur gelecek anlamındadır. Sevgili dostlar, şans rakamınızda kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yazın, ben size dönüş yaparım. Ee, bu arada bazı abonelerim beni deniyorlar, izleyenlerim, ama emin olun sizleri okuyorum. Ee, sizin ne istiyorsanız hemen kağıtlarımı, konuşan kağıtlarımı çıkartıyorum ve bakıyorum. Evet sevgili dostlar, sizinle beraber kahve içmek çok güzeldi. Şansınız bol olsun.